Herkese merhaba. Bu videomda sizlere Megane 3 ve Fluance araçların 1.5 dizel motorunda sıklıkla görülen uğultu probleminden bahsedeceğim ve bunun nasıl çözüleceğini göstermeye çalışacağım. Benim aracım 2015 model 1.5 dizel motora sahip. Bu araçlar ilk üretildiğinde, yani ilk satıldığında birçok kullanıcı bu uğultu sesinden şikayetçi olmuş. Yetkili servise başvurduklarında garanti kapsamında mazot geri dönüş hortumu değişmiş ve bu sorun ortadan kalkmış. Şimdi benim aracımda da böyle bir uğultu problemi var. Bunu biraz araştırdığımda bir forum sitesinde bir kişinin mazot geri dönüş hortumunu normal sıradan bir mazot hortumuyla, yani yakıt hortumuyla değiştirdiğinde bu sorunu ortadan kaldırdığını gördüm. Bu hortumu değiştiren kişi sağ olsun forum sitesinde parçayı aldığı yerin telefon numarasını da paylaşmış. Ben de satıcıyı aradım, durumdan bahsettim. Böyle bir uğultu problemi olduğunu ve bu uğultunun mazot geri dönüş hortumundan kaynaklandığını yazdıklarını söyledim. Kendisi de durumu doğruladı. Evet, böyle bir sorun var. Birçok kişiye bu hortumdan verdim. Araçlarını uygulama yaptılar ve uğultu problemi ortadan kalktı diye bilgi verdi. Yani buna dayanarak ben de bu hortumdan sipariş verdim. Çok pahalı bir parça değil zaten, 150 liralık bir hortum. Şöyle göstereyim. Değiştireceğimiz hortum şu. Bu mazot geri dönüş hortumu. Şöyle geliyor. Burada bir kelepçesi var. Buradan takip ediyoruz. Şuraya giriyor. Yani şu soketin altındaki hortum. Bunu buradan değiştireceğiz. Sorunun düzelmesini umut ediyoruz. Yani bu hortumu değiştiren birçok kişi sorunun çözüldüğünü söylüyor. Şimdi biz de deneyip görelim bakalım düzelecek mi, düzelmeyecek mi? Şimdi ben yola çıktım. Şuradan duyurmaya çalışacağım size uğultu sesini. Şimdi şöyle biraz daha net duyuracağım. Şu an ciddi bir uğultu sesi var. Gaz vermiyorum.
Şimdi şöyle göstereyim. Öncelikle şuradaki soketi söktüm. Az önce gösterdiğim. Daha sonra şu parçayı çıkardım. Bunu nasıl çıkartacaksınız? Bakın şurada bu kırmızı mı artık turuncu mu bir soket var. Buna basıyorsunuz. Yana doğru çekiyorsunuz. Bu şuradan çıkıyor. Yani hortumu direkt buraya da takabilirsiniz. Plastik kelepçeyle sıkıştırabilirsiniz. Ama ben şuradaki kelepçeyi söküp hortumu bu parçaya takacağım. Daha sonra da şuradaki kelepçeyi söküp hortumu buraya takacağım. Daha sonra da işte kelepçeyle buralardan sıkıştırıp denemesini yapacağız. Bu tek seferlik kullanılan kelepçelerden. Bunu yan keskiyle sökmeyi deneyeceğim. Bir bakayım sökebilirsem bu şekilde söküp montajını yaptıktan sonra size gösteririm. Şöyle göstereyim. Aldığım hortum da bu. Şöyle 1 metreye yakın parça. Böyle işte kalın yerleri var. Bu da söktüğüm parça. Bunu buraya taktım. Şuradaki metal kelepçelerle sıkıştıracağım onu. Daha sonra yerine montajını yapıp diğer tarafını takıp arabaya giden tarafını kelepçesini sıkıştıracağım. Montaj bitmiş olacak. Bu şekilde. Şimdi hortumu buraya taktım. Şuradaki cıvatayı 7 mm lokma tutuyor. Normal yıldız anahtarı, düz anahtarla da sıkabilirsiniz. Çok fazla sıkmayın. Altı şuradaki parça plastik çünkü çatlatabilirsiniz. Yani biraz sıkın. Deneyin aracı. Baktığınız yakıt kaçırıyor. Sonra biraz daha sıkarsınız. Şimdi söktüğüm şekilde şöyle bunu yerine oturtacağım. Zaten çıt sesini duyduk. Montajı tamamdır. Diğer tarafı da takarken göstereceğim. Evet, ben eski hortumu buradan söktüm. Şimdi bu hortum koruma kılıflarına taktım. Şimdi bu hortumu yerine oturacağım ama şu tek sıkımlı kelepçeyi nasıl açabileceğinizi ben göstereyim size. Bakın şuradaki kancalar, şöyle göstereyim. Şuradaki kancaları görüyorsunuz. Onlar buralara oturuyor. Şöyle buralara oturuyor. Bir tornavida yardımıyla kastırarak ya da bir yan keskiyle ucundan tutup çektirerek bunu buradan sökebilirsiniz. Sökmesi basit. Şimdi uzun zamandır hortum burada takılı olduğu için burada tabii yapışmış gibi oluyor. Çekince gelmez. Arasına bir tornavida sokarak biraz rahatlatırsanız sökmesi daha kolay olur. Ben o şekilde söktüm. Bilginiz olsun. Şimdi montajımız bitti. Bu şekilde taktık. Hortum koruma kılıflarını taktım. Yerlerine oturttum. Soketini de, sensör soketini de taktım. Şimdi gidip arabayı çalıştıralım. Haydi bakalım, inşallah bir sorunla karşılaşmayız. Bakın her şey yolunda mı?
Kaçak yok. Kaçak yok. Şimdilik her şey yolunda gibi. Şimdi sürüşe çıkalım, bir de yolda deneyelim. Bir de öyle kontrol edelim. Herhangi bir kaçak yoksa sesini dinlemek kalıyor sadece. Şöyle dinleteyim. Ses tamamen kesildi. Şu an gaz vermiyorum. Az önce gaz vermiyorken uğultu vardı. Şimdi gaz veriyorum biraz. Uğultu yok. Gazı bıraktım. Gene uğultu yok. Evet, ses tamamen kesildi. Frene basıyorum şu an. Hiçbir uğultu yok. Biraz da gaz veriyorum şimdi. Gene ses yok. Gaz veriyorum hala. Ses yok. Bıraktım gazı. Şimdi de ses yok. Yani yaptığımız işlem başarılı oldu. Hortumu değiştirmek uğultu sorununu ortadan kaldırdı. Şöyle göstereyim. Herhangi bir yakıt kaçağı yok. Burada da yok. Burada da herhangi bir yakıt kaçağı yok. Hortumu sökerken akan mazotun biraz kalıntıları var. Herhangi bir kaçak yok. Bu şekilde bu işlemi de başarıyla tamamlamış olduk. Evet, gördüğünüz gibi hortum değiştirme işleminde başarılı bir şekilde uyguladık. Araçtaki beni çok rahatsız eden uğultu sesinden kurtuldum. Yani eminim bu aracı kullanıp bu uğultu sesinden şikayet eden insanlar vardır. İnşallah videomuz onlara ulaşır da onlar da bu uğultu problemine çok uygun ve basit bir şekilde çözüm bulabilirler. Parçayı aldığım parçacının telefon numarasını açıklama kısmında yazarım. İstanbul'da bir parçacı. Hortum ya ben 150 ya da 200 lira civarı bir ücrete almıştım. Kendisine ulaşıp Parasını gönderirseniz kargoya verip hortum size ulaştırıyor. Yani ben İzmir'de yaşıyorum. Parçayı aldığım parçacı İstanbul'da. Kendisinden rica ettim. Ödemesini yaptım. Ertesi gün kargoya verdi. O şekilde aldım ben hortumu. Yani yaşadığınız şehirde sanayileri dolaşırsanız mutlaka bulursunuz. Ama yani bu tecrübe edilmiş, kullanılmış bir parça olduğu için, daha önce deneyenler olduğu için en azından bu parçayla işlemi yapmak istedim. Sizlerin de gördüğü gibi olumlu bir sonuç aldık. Bugünkü videomuz bu kadardı. Beni desteklemek için kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.